Gene şey oynayacağız. Slenderman.
Slenderman. Dün oğlum bebek geliyordu hani, bebekleri de var. İnşallah bu korkunç değildir abi. Lan bu Stars. Hadi bakalım Etkal hareket et. Etkal. Etkal bakalım hareket et. Hadi bakalım Etkal. Kaç tane topladı lan? Etkal kaç tane topladın? Oha çok vardı çok. Kaç tane topladı? Lan sırası bitiyor lan. Hop. Lan. Hadi lan az kaldı. Hop. Lan çok koş koş koş. Koş koş. Lan koş Erkal. Hop hadi bakalım.
Oynuyoruz bak. Başladık.
Hareket et lan. Ne oldu lan? Erkal koş. Ana. Lan kaldı orada adam. Adam orada kaldı. Ana. Adam kaldı böyle. Şu adam. Şu adam böyle kaldı ama. Arkadaşlar adam böyle kaldı, süre bitiyor. Anlamadım ben, adam böyle kaldı ya. Neyse. Bitti mi lan? Ne oldu lan? Adam ne oluyor lan?
Aa!
Ne oldu lan?
Işığı bitti diye.
Bitti mi?
Işığı bitti diye öldü. Işığı bitti ya, Slenderman onu yakaladı. Ve öldü.
Lazım. Ve Tom'a yakalanmaması için saklanması lazım. İşte WePlay'in yeni oyunu Saklambaç. Tam da böyle bir oyun. Saklanmak için otuz saniyen var. Dönüş tuşuna bas ve kendine en uygun noktaya saklan. Tom'a yakalanmamak için beş dakika saklanman lazım.
Arkadaşlar.
Eğer fark edilirsen olduğun yerden kaç ve farklı bir eşyaya dönüş.
Eli olan bir eşya mı? Evet, yeri buradaymış. Onu yakaladım ve kafasına vurdum.
Sen de WePlay'in yeni oyunu olan Saklambaç oyununa katıl ve eğlenceye başla.
Arkadaşlar ben bunu biliyorum ya. Adamlar arabayı biliyor böyle. Öldü lan.
Bir şey söyleyeceğim. O adam öldü evet. Çünkü ışığı bitti.
Oğlum var ya çok korkuyor adam. Onu bir aşağı edelim tamam mı? Süresi bitince ölüyor ama. Onu bir aşağı bitirelim öyle. Ne?
Aa,
Adam nerede lan?
gene aynı yerde kaldık.
Söyleyeyim sana bitince.
Gene aynı yerde kaldık. Başka bir yerlere gitmeyi dene.
Oğlum bundan hareket edemiyoruz lan. Ben süre bitince. Korkma oğlum.
Ya bence bu son oyunumuz olsun. Bu son oyunumuz. Sonra Zepoto'ya gireriz. Sen var.
Mete bu bu çocuk hareket etmedi lan. Bu çocuk hareket etmedi. Ne biçim oyunlar bunlar da ya.
Birazdan gireceğiz.
En önce sas kaldı. Arkadaşlar bunu yürüyemedik ya.
Evet.
Hayır. Hayır. Bitti lan bitti Mete.
Öldü.
Allah Allah.
Öldü. Ya bir de oynamayalım ya.
Arkadaşlar yeter, bu bu çocuk yürüyemedi.
Evet oyun bozuktu.
Çok evet boşluk abi ya.
Bir daha çek, bir daha çekmeyiz o oyun, oyunları, tamam mı? Bay bay.
Sabotaj çekeriz abi.
Tamam.
Yağlında. Sabotaj çekelim abi ya.